Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben niye nerede sallanıyorum? Şeyde. Neydi, salıncakta sallanıyorum. Parktayız Merzifon'un Ticaret Parkı'ndayız. Annemgille yemek yedik. Çocuklar oyun oynamak istedi. Sümeyye falan hep beraber toplandık. Parka geldik. Sallanasımız geldi. Benim zaten dediğim gibi içimdeki çocuk hiç ölmüyor. <laughs> O yüzden gerçi bu sefer Sümeyye zorla beni bindirdi ama.
Gönder gönder gelsin.
<laughs> Sen de çekeyim mi? Gülün ev hayatı.
Selam arkadaşlar.
<laughs> Görükmüyorsun. Heh.
Selam arkadaşlar. Ben de kızlar beklemeye geldim bekçi.
Sen de bilsen anne.
Ben de mi bileyim?
<laughs>
Sallanguç ben almaz ki.
Sallanguç. Evet, ticaret parkı bayağı büyük. Anne biri şuradan düştü, ayağını kırdı biliyor musun?
Nerede?
Şunun tepesinden.
Gerçek mi?
Kaydıran valla. Hatta Çiğdem'in kardeşiydi.
Ha oraya niye çıkmışlar?
Çocuğun her tarafı kırılmış ya.
Ya.
Valla.
Şey Mert gibi çocuklar Mert'i çıkardı indiren oğlum.
<laughs> Anne bize sallarsan evin yolunu bulamaz.
Şaka yaptık şaka biz aradık.
Asel? Ne yapıyorsun? İyi misin?
Eyam.
Evet, karşıda da şey var.
Rahat değil ya bunlar.
Rahat değil mi? Konforlu koltuk mu zannettim? Plastik parçası aldım.
Annem de oturdu.
<laughs> Anne sen ona sığmazsın, gel buna gel. <laughs> Gel gel buna. <laughs>
Nasıl çekiyor onları?
Evet. Ramazan ne yapıyorsun? Sen de çıkılacak yerden iniyorsun, inecek yerden çıkıyor Ramazan. Asel? Sen ne yapıyorsun?
Burada iniyorlar.
Oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Evet mi? Yavaş. <laughs> Sen nasıl bir insansın ya?
Teyze.
Efendim? Evet, Ilgaz'a bakmaya gidelim. Dedesi ilgileniyor Ilgaz'la. Uyudun mu baba?
Yok, uyumadım.
<laughs> Evet. Ilgaz'da dedesi bakıyor. Şu alt tarafta da Çanakkale Parkı gibi Merzifonlar bilir. Çay falan içiyorlar. Semaver çayı, çekirdek. Burada. Evet arkadaşlar, bugün makyaj vlog yapacağız sizlerle. Çok istenmişti. Hangi makyaj ürünlerini kullanıyorsun diye. Geçen bir videomda göstermiştim aslında hangileri kullandığımı. Şimdi makyajı, günlük makyajı nasıl yaptığını göster diyenler olmuştu. Onlar için hemen şöyle bir nemlendirici sürüyoruz.
Niye sürüyorum sürekli nemlendirici? Her makyaj öncesi ve her akşam makyajımı yıkadıktan sonra yatarken şey yüzünden arkadaşlar. Benim cildim çok kuru ve direkt böyle kavlıyor derim. Bir de zaten kullandığım fondöten markası falan da hep kuru ciltler için. Hatta bir kere yağlı ciltler için almışım. Hiç, hiç kullanamadım fondöteni. Evet, şimdi fondötenimize geçelim. Rimmel London'un 25 HR fondötenini kullanıyorum. Bunun numarası neydi acaba? 100. Evet, 100 numara mı diyorlar? Ne diyorlar? Şöyle arkadaşlar, kuru ciltler için fondötenini seçerken gerçekten önem verin. Ben şununla sürüyorum genelde. Ya da pufuduklar var ya. <laughs> Onlarla sürebilirsiniz. Hemen biraz sürelim şöyle. Babam bana diyor, Nazik, senin yüzüne sürdüğün boyayla ben bir tane ev boyarım diye. Haklı olabilir. <laughs> İlk fondöteni sürüyorum. Ya da pufuduğumla süreyim şununla arkadaşlar. Bununla süreceğim. Bu fazlayı dağıtmıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cildim çok güzel yedi fondöteni. Şu işlemi yapın lütfen. Fondöten sürerken bu elinizdeki tamponu bu şekilde değil. Hep böyle. Böyle hem cildi daha iyi emiyor hem de hepsi aynı tonda oluyor. Çizgi çizgi bir görünüm olmuyor. Tekrardan şöyle kullandığım ürünü göstereyim. Rimmel London'un. Şimdi fara geçelim. İkinci işlem olarak far. En son şöyle Wet Wild'den aldığım kontürüm var. Göz altıma beyaz ve yanlara allık yapacağım. Şöyle Revelation'ın far paleti var arkadaşlar. Ben bunu çoğu sefer bunu kullanıyorum daha doğrusu. İçinde simlileri de var gördüğünüz gibi 3-4 tane. Ben bunu çok seviyorum. Mat olduğu için daha çok seviyorum. Giydiğim kıyafete göre hemen sonlarına elimle yapıyorum bu arada. Şeyle yapmıyorum. Fırçayla yapmıyorum. Hemen şöyle şu tonu ten rengi gibi bunu başlarına sürüyorum. Aydınlatıcı gibi dursun diye. Zaten günlük dediğimiz için çok abartılı olmayacak. Bugün eyeliner da çekmeyeceğim. Daha sonra çekeceğim eyeliner sizler için. Bugün fardan böyle siyah bir görünüm elde edeceğim. Eyeliner'ı şey yapmıyor yani, eyeliner'ı göz altıma çekeceğim. Siyah verdiğiniz zaman farda siyah kullandığınız zaman zaten eyeliner'a ihtiyaç duyulmuyor. Ben de hiç uğraşmak istemiyorum. Hem eyeliner sürmesi sıkıntı, çıkarması sıkıntı gibi.
Bir de benim cildim çok kuru olduğu için arkadaşlar şey yapmıyorum mesela. Yüzümüze sıkıyoruz yani böyle makyaj sabitleyici. Onu kullanmıyorum. Hiç akmıyor çünkü benim cildimden. Yaz kış hiçbir şekilde terlesek falan filan da. Şu siyah kullanacağım. Siyah da simsiz. Bu da mat. Gördüğünüz gibi rengi. Mat renkler daha güzel oluyor günlük için. Hemen şöyle elimize siyah yaptık. Sonlarına parmak yardımıyla şöyle ombre bir geçiş sağlayacağız. Fırçayla da yapabiliyorum ama fırça bence daha güzel dağıtmıyor. Gözümün altındaki ne ya? Göremiyorum orada. Gözümün altına bulaşmış arkadaşlar. Arkadaşlar şu an içeri bir tane sinek girmiş. Benden çok konuşuyor inan. Duyuyor musun sesini? Bir yere çaktı kafayı valla. Evet. Çok da fazla sürmüyoruz elimize. Valla benim kullandığım genelde makyaj, yani bizim o taraflar da ağır kullanıyor. Eşimin tarafı da Diyarbakır tarafı da ağır kullanıyor makyajı. O yüzden bana pek abartılı gelmiyor ama rimel sürüp çıkanlar da var yani dışarı. Ben de bazen canım istemediği zaman ama makyaj yapmayı çok sevdiğim için genelde uğraşıyorum. Canım istemediği zaman rimel yapıp çıkıyorum. Bazen hiç yapmıyorum. Ya bir de ben sürekli makyaj yaptığım için makyaj yapmadığım bir gün hemen diyorlar hasta mısın? Bir şeyin mi var? <laughs> Böyle insanlar yüzümde bir duruluğa alışkın değil gerçekten. İyi bir şey değil tabii ki makyaj yapmak ama insan kendini güzel hissediyor. Bir de ne yaparsa yap makyaj yapınca insan daha bir farklı hissediyor gerçekten. Ya parmak yardımı dediğim gibi parmağınızla dağıta dağıta yavaş yavaş, çok da almayın farı elinize. Siyah şeklini, görüntüsünü çok vermeyin yani. Göz makyajımız bu kadar. Şimdi rimelimizi süreceğiz. Sonra göz altlarımı başlayacağım. Çok da ağır bir makyaj değil yani, değil mi? <laughs> Kimine göre ağır olabilir ama dediğim gibi eşimin tarafı da Diyarbakırlar'da böyle. Hatta onlar eyeliner da gözünün altına üstüne şey falan yapıyorlar. Yıldız falan. <laughs> Ben o kadar yapmıyorum. Ama oranın şeyleri de öyle. Bizim köyde de öyle mesela. Çok yaparlar makyajı. Alt, üst, takma kirpikler. Yani insan nerede gördüğüne bağlı bir şey. Evet, farımız bu kadar. Şimdi göz üstlerimize, şu biten kaşımızın altına aydınlatıcı olarak, hem böyle kaşınız çıktıysa onları kapatıyor. <laughs> Benim tek tük inceler var galiba.
Evet, zile basılı gördüğünüz gibi. Ilgaz da uyuyordu. Çok sinir oldum gerçekten şu an. Bir de yanlış yere yani. Kuryeymiş. Rastgele basıyorlar kapıyı açsınlar diye. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şimdi benim kullandığım rimelleri göstereyim. Bu da Beaulis'un, yani ben eyeliner'ımı da göstereyim sizlere. Bu da Beaulis. Bu marka çok güzel arkadaşlar. Hem makyajı yüzünüzden çıkartması da daha güzel oluyor. Beaulis'un Definite diye bir maskarası. Bu maskaranın mor rengi var, lila. Şu tonları. Hatta burada, şimdi kalkamayacağım ama ya da durun göstereyim. Evet, şu rengi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı. İkisini fırçalarını sizlerle beraber karşılaştıralım. Ben moru pek beğenmedim. Bu üstteki mor, alttaki sarı. Bunu pek beğenmedim. Yani niye beğenmedim? Bakayım. Tek tek yapmıyor, o yüzden beğenmedim. Sarıyı kullanıyorum. 2 tane aldım. Bitmesine bir onu bir onu <laughs> kullanıyorum hatta sarıdan. <laughs> Şimdi biraz bunu süreceğim. Sonra biraz da öbürünü süreceğim. Şimdi size nasıl sürdüğümü göstereyim. Normal sürmüyoruz arkadaşlar. Şimdi kaşımızı buradan tutup şu şekilde yaptığımız zaman, çünkü böyle sürdüğümüz zaman ne oluyor? Diplerine inanılmaz bir yoğunluk bırakıyor. Çünkü ilk gördüğünüz gibi dibe değiyor fırça. Ama böyle yaptığınız zaman direkt uçlara temas ediyor ve kirpikleri daha uzun gösteriyor ve ağırlaştırmıyor. Şöyle şöyle yakından gösteremiyorum ama bunu yaptığım. Şimdi biraz daha bunu süreceğim. Evet arkadaşlar, şimdi göz büyütmede mesela benim gözlerim de çok büyük. Makyaj yapınca çok büyüyor ama göz büyütmede bir püf nokta göstereceğim. Zaten çok kişi biliyordur ama bu bunun kalem tıraşı galiba. Evet. Şimdi şöyle bir ben bunu eyeliner diye aldım ama göz kalemi gibi bir şey çıktı. Hemen göstereyim size. Deep liner diye aldım. Eyeliner yazıyor valla. Bu nasıl eyeliner? Ben bunu nasıl eyeliner çekeyim? Kapkalın bakın sana. Ben bunu göz kalemi olarak kullanıyorum bazen. Klasik bilmeyenler için söylüyorum. Gözümüzün içine sürdüğümüz şey bu. Ve eyeliner. Eyeliner'ı gözümüzün alt kısmına çerçeve şeklinde sürersek gözümüz daha da büyüyor. Ama böyle kalemlerle içine sürdüğümüz zaman gözümüz olduğundan daha da küçülüyor arkadaşlar. Şimdi nasıl sürdüğümü göstereyim sizlere. Şu alt kısmına şöyle dümdüz çekemeyenler için nokta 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 bırakıp buraya doğru gelebilirsiniz. Şimdi diğer gözüme sürmeden size farkını göstereceğim.
Çok da dibe girmeyeyim. Gördüğünüz gibi şu kameraya yaklaştıracağım kendimi. Gerçi pek bir fark yok. Çünkü benim göz altlarım siyah. Daha çok bembeyaz olanlar için birebir. Şöyle alt kısmını gözümüzün içine de kirpiklerimizin diplerine doğru sürüyoruz. Vallahi insanın makyaj şekli genelde yüz şekline, göz şekline, ağız şekline, burun şekline bakıyor arkadaşlar. Herkesin makyajı, mesela benim makyajım herkese uymayabilir. Çünkü her göz yapısına uygun değil mesela. Çok yuvarlak gözleri benim yaptığım makyaj olmaz yani. Far falan olur da göz altıma mesela çok büyük iri gözlerde çok da güzel durmuyor. Çekik gözlerde ve küçük gözlerde daha güzel duruyor. Benim gözüm çekik olduğu için yani yukarı doğru böyle Çinli diyorlardı hatta <laughs> bana küçükken. Öyle olduğu için eyeliner falan bana güzel oluyor. Allah var şimdi. Yiğidi öldürün hakkını yemeyin ha. Evet, sonradan sürüyorum. Ve uykulu uykulu gözlerle şimdi şişmişim. Şimdi çok güzel bir üründen bahsedeceğim size. Wet Wild'in Mega Glow Kontür Paleti var. Bunu göz altı için, bunu da allık için kullanıyorum. Ateşi bam bam. <laughs> Evet, şimdi hemen birazcık birazcık dedik, çok aldık. Böyle üflüyorsunuz. Sonra ben göz altıma kullanıyorum ama bunu genel olarak fondötenin izleri belli olmasın şöyle bir her tarafıma sürüyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar fark ediyor arkadaşlar. Bu da direkt matlaştırıyor yüzü. Parlaklığı hiç sevmem yüzde. Parlak bir yüz istiyorsanız da makyajdan önce kesinlikle güneş kremi sürün. O zaman da her tarafınız parlıyor. Zaten benim burun kısmım parlıyor hemen gördüğünüz gibi. Burunu, alnım. Babam gibi. Babam da hemen parlar. Evet. Alnıma bir şey sürmeyi hiç sevmiyorum niyeyse. Çünkü ergenliğimde bir tek alnımda sivilce çıkarmıştım. Ondan olabilir. Bir süre hiç sürmedim. Hatta unutuyorum bazen alnıma sürmeyi. Farklı bir renk oluyor. Bir de tatilden döndük. İnanılmaz daha bir farklı renk oluyor. Evet, bu bitti. Şimdi diğer fırçamı alayım. Bu fırçayla da yani allık kısmından. Ben pembeyi hiç sevmiyorum. Pembe allığı. Beyaz tenlerde güzel duruyor. Şöyle hafif dokundurayım. Sonra şekil vereceğim. Genelde kahve bronz tonlarını seviyorum allıkta.
Sonradan şöyle hafif hafif fırçayı tam yüzünüze bastırmadan şeklini veriyorsunuz. Annemin de buna tiki var arkadaşlar. Hiç sevmiyor bu allık işini. Yüzünün bir tarafı ayrı, bir tarafı ayrı. Evet. Bu da bitti. Şimdi highlighter'ımıza geçelim. Evet, highlighter olarak da Farmasi'nin highlighter'ını kullanıyorum. Bunu bana ablam vermişti. Yine bu beyaz sürdüğüm fırçayla. O incecik fırçalar var ya, onlarla süremiyorum. Nereye sürüyorum? Şuraya hafifçe yeterli. Şuraya da hafifçe. Hiç fırça bir daha sürmeden. Kalanına da burnumun tam ortasına şuraya. Zaten pasparlak yapıyor. Bir de dudağınızın şu üst kısmı. Bu kadar. Şimdi ne yapıyorum? Son olarak Golden Rose'un geçen BİM'den aldığım şu dudak balmı var. Blueberry. Bu ruj gibi değil. Parlatıcı gibi de değil. Ama hafif nemlendirici gibi bir şey. Şöyle yumurta gibi. Bunu süreceğim dudağıma. Çocuk ve anneler için birebir. <laughs> Çünkü ruj sürüyorum mesela. Ilgaz öpemiyorum. Eşimin de öyle bir şey var. Ne kadar makyaj yaparsan hep ruj sürünce niye bu kadar abarttın diyor. Göz makyajıma karışmıyor ama ruju ben de sevmiyorum. Pek sevmiyorum yani. Bulaşıyor her yer. Evet arkadaşlar, makyajımız bu kadar. Şöyle saçımı biraz tarayayım. Şöyle biraz tarayalım. Gece yattığım gibi aslında dün düzleştirmiştim saçlarımı. O şekil <laughs> kalmış. Şimdi hiç düzleştiremeyeceğim. Saçlarımı yıpratmamak için hemen şöyle yanlardan toplayayım. Zaten bugün evdeyim. Allah'tan bir şey olmazsa, dışarı işim olmazsa. Ilgaz biraz rahatsız. İstiğfar ediyor sürekli. O da uyuttum şimdi onu da. Biraz evlerimi toparladım. Dedim biraz makyaj yapayım. Kendimi iyi hissetmiyordum. Biraz solgun duruyordum. Şimdi bunu böyle bağladım da kel toş gibi oldum aynı. Şöyle biraz bollaştırayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi günlük rutinim bu şekilde. Biraz da şöyle güneşten göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.